Mesela Türkiye'de çok geç yayıldı bu bypass ameliyatları. Mesela on on beş sene önceki durumu göz önüne getirirseniz hastalar sırf Ankara'da, İstanbul'da böyle büyük ameliyatlar olabiliyordu veya yurt dışına çıkabiliyordu. Biliyorsunuz bizim e, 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 ülkeyi idare eden politikacılar bile bu ameliyatlar için yurt dışına çıktığını herkes biliyor.
Evet.
Ama son beş on sene içerisinde bu ameliyatlar ülkemizin her yerine yayıldı ve her yerde iyi şartlarda yüksek başarı oranıyla yapılıyor. İlk başta de söylediğim gibi yani standart planlı bir bypass ameliyatın riski yüzde beşi geçmiyor.
Hı hı.
yüzde beş ile yüzde bir arası değişiyor.
Hı hı.
Kullanılan tekniğe ve hastanın durumuna göre değişiyor. Ve biz hastaya bu bilgiyi verirken, yani sizin ameliyat riskiniz ne kadar diye konuştuğumuzda hastanın organ fonksiyonlarını gerçek olarak alıyor. Mesela bir seksen beş yaşındaki hastanın böbrekleri iyi ise, akciğerleri iyi ise, hasta ayaktaysa, yürüyorsa, yaşam kalitesi normalse bu hasta rahat ameliyat olabiliyor. Yaşı yüksek olmasına rağmen ameliyatı çalışan kalpte yaptığımızda.
Hı hı. Evet.
Ama kalbi durdurmak gerekirse hastayı bu ekstrakorporal sirkülasyon dediğimiz vücut dışı dolaşıma tabi tuttuğumuzda tabii seksenin üzerinde hastalar daha yüksek oranda komplikasyon yaşıyor. Yani hastaya göre ve kullanılan tekniğe göre bir risk oranı veriliyor ve aileler bunu tamam derse, kabul ederse bu ameliyatlar rahat bir şekilde yapılıyor.
Peki hocam, ameliyat süreci içerisinde e, çalışan kalp diye başlayıp da hiç kalbi durdurmanız gerekti mi? Böyle bir durumla karşılaştınız mı?
Böyle bu durumlar yüzde bir, yüzde iki gibi gerekiyor. Tabii biz bu tekniği anadan doğma bilmiyoruz. Bu tekniği sonradan öğrendik.
Evet.
Ben bizzat kendi cerrahi eğitimimde Frankfurt Üniversitesi'nde ilk bin bin üç yüz ameliyatı duran kalpte yaptım. Bütün dünyada bu tür cerrahinin eğitimi duran kalpte yapılır. Çünkü hasta için zor bir teknik ama cerrahlar ve öğrenen cerrahlar için daha kolay bir teknik kalbi durdurmak.
Evet. Evet.
Tabii bir süre sonra kıdemli cerrah olduk ve e, komplikasyonları da gördük. Kanamalar, felçler, organ yetmezlikleri, diyalizler, hastaların solunum cihazına uzun süre bağlı kalması, yoğun bakımdan çıkamasını çok gördük.
Tabii.
Bunun daha farklı bir tekniğini uygulamak gündeme getirdik ve bu çalışan kalpte bypass tekniğini daha sonra ikinci aşamada öğrendik. Ve bu tekniği ilk öğrendiğimizde ilk yüz hastada tabii çalışan kalpte başlıyoruz, bakıyoruz yok, olmayacak bu iş, pompayı bağlıyoruz, duran kalpte yapıyoruz. Bunu gide gide geliştirdik ve bu konversiyon oranı, yani çalışan kalpte başlıyoruz, pompaya geçiş oranını yüzde birin altına düşürdük. Yani bugün her türlü kalbin önünde arkasında olan damarları size şöyle anlatayım.
Hı hı.
Kalbin ön tarafını besleyen damarlar var. Yan tarafa giden damarlar veya kalbin arka tarafını besleyen damarlar. Ee, çalışan kalpten ulaşım daha zor olduğu için e, ilk ameliyatları ön tarafta yapıyoruz.
Evet.
Yani bu tekniği öğrenirken diyorum ben.
Evet.
Mesela en kolay ulaşılabilen damar L A D, kalbin ön tarafını besleyen damar. Bunu bir otuz kırk elli defa yaptığınızda kendinizi geliştiriyorsunuz. Kalbin yan tarafına giden damarlara geçiyorsunuz. Daha sonra kendinizi daha fazla geliştiriyorsunuz. Kalbi kaldırıyorsunuz. Arka taraftaki damarlara da kalbi durdurmadan damar ekleyebiliyorsunuz. Veya kalbi öbür tarafa doğru kaldırıyorsunuz. Arka taraftaki damarlara e, müdahale edebiliyorsunuz. Ama bu bir öğrenme süreci bu. Learning curve deniliyor buna. Yani her cerrah bunu ilk ameliyatlarda yapamıyor. Kendini geliştirerek birçok vaka yaparak bu teknikte uzmanlaşıyor ve daha sonra bu tekniği uygulayabiliyor. Ben mesela bugüne kadar dört bin açık kalp ameliyat yaptım ve bunun üç bini bypass'tır. Zaten en çok yapılan ameliyat bypass.
Peki hocam, e, bypass'ta en çok hangi damarları yeni damar olarak kullanıyorsunuz? Çok fazla duyuyoruz. Bacağımdan alındı, işte, e, kolumdan alındı gibi.
Evet, şimdi bypass için üç damar türü vardır. Yeni damar ekliyoruz ya buraya, tıkalı damarların yerine.
Evet.
En çok ilk başta kullanılan damar bacak damarıdır, safen.
Evet, evet.
Herkes öyle bilir. Bacağımdan damarı aldılar, kalbime eklediler diyebilir hastalar.
Genelde duyuyoruz, evet.
Genelde böyle oluyor. Ama aslında en kaliteli bypass damarı bu bacak damarı değildir. En kaliteli ve en uzun görev yapacak damar göğüs damarıdır. İ M A dediğimiz damar veya kol damarı ikinci planda.
Hı hı.
Üçüncü planda en son bacak damarı, toplar damar kullanılır.
En son.
Şimdi dünyada en çok bypass ameliyatları Amerika'da yapılıyor.
Evet.
Amerika üç yüz milyon nüfuslu bir büyük bir ülke ve buradaki araştırmaların sonucuna göre atar damarlar on on beş sene sonra yüzde doksandan fazla oranda açık kalıyor. yüzde on oranında tıkanma gösteriyor. Bacak damarları on sene sonra yüzde kırk oranında tekrar tıkanma, yüzde altmış oranında açıklık gösterdiği için genç hastalarımızda, uygun hastalarımızda daha çok göğüs damarı ve kol damarı kullanmaya gayret gösteriyoruz. Çünkü hastalar bypass ameliyatından sonra on, on beş, yirmi sene hatta arteriyel bypass ile rahat edebiliyor.
Hı hı. Peki hocam, e, yapılan bu operasyonla kalbi kurtarıyoruz. Çok güzel ama aldığımız damarlar yeri ne olacak?
Ne olacak?
<laughs>
Şimdi mesela buradan bir göğüs damarı alıyoruz. Bu göğüs damarı normal ne yapıyor? Erkeklerde göğüs duvarını besliyor ve bayanlarda göğüsleri, memeleri besliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, göğüsü, göğüs duvarını ve memeleri besleyen başka damarlar da var. Başka kılcal damarlar.
Evet.
Bu damarı kalbe kullandığımızda diğer damarlar idare ediyor. Ama her iki göğüs damarını kullandığımızda yara bölgesi de daha çok enfeksiyon oranı görüyoruz. Mesela normal yüzde iki yara enfeksiyonu oluyor.
Evet.
Normal tek damar kullandığımızda. Genç bir hastada iki tane göğüs damarını kalbe kullandığımızda yara bölgesinde iyileşme süreçlerinde daha fazla problem görüyoruz. Yani çok şişman bir hastada, diyabetik bir hastada, şeker hastalığı olan bir hastada çift ima kullanımı çok uygun olmuyor. Daha çok kol damarı ve bacak damarı kullanıyoruz. Ama genç bir hasta, diyabeti yok, obez değil, koası yok, öksürmüyor çok fazla. Çift ima kullanımı çok uygun bir greftleme. Yani biz hasta hastada greft üzerine karar verirken hastanın özel durumunu dikkate alıyoruz. Ve ona göre e, damarları seçiyoruz. Mesela bacaktan bir toplar damar alıyoruz değil mi? Bacakta dört, beş, altı tane toplar damar var. İçte kasların arasında toplar damar var. Dışta yüzeyde cilt altında var. Biz cilt altından bir tane damar aldığımızda o diğer damarlar bacaktaki o drenaj fonksiyonunu görüyor ve üç dört hafta bacak şişiyor.
Hı hı.
Ondan sonra bacak bu duruma alışıyor.
Alışıyor artık.
Kolda bakarsak kolda iki tane damar var eli besleyen.
Evet.
Diğer damarın fonksiyonuna bakıyoruz. Diğer damar iyi ise bir tane damarı biz kalbe aktarıyoruz. Diğer damar eli besleyebiliyor. Yani damar seçimi hastaya göre ve ameliyattan önceki tetkiklere göre yapılıyor.
Yaşına, cinsiyetine göre yine değişiyor.
Aynen, aynen, aynen.
Az önce e, yara bakımından bahsettiniz. Ben de tam bunu sormak istiyorum aslında. Hasta evimize gittikten sonra, başarılı bir operasyondan sonra hastamızda bir takım ilaçlar uyguluyor muyuz hastanemizde? Geri çağırıyor muyuz onları kontrol için?
Mutlaka. Şimdi ilk dönemde hasta ameliyattan çıktığında bir iki gün yoğun bakımda kalıyor.
Hı hı.
Narkozun etkisi bitesiye kadar bir en az dört beş altı saat geçiyor. Daha sonra hasta uyanıyor. Uyandıktan sonra herhangi bir problem olmadıysa ertesi gün hasta servise iniyor.
Evet.
Servis şartlarında ayağa kaldırıyoruz, yürütüyoruz. Organ fonksiyonlarını takip ediyoruz ve genelde birçok hastayı, yüzde doksan hastalarımızı bir hafta içerisinde eve gönderiyoruz.
Evet.
Evde Ee, yara bakımında tabii yaranın enfeksiyon kapmaması önemli ve bu göğüsü açtığımızda göğüs bölgesinin zorlanmaması önemli. Yani hasta bu bölgeye dikkat ediyor. Kollarını çok fazla aşırı bir şekilde hareket ettirmiyor.
Hareket ettirmiyor.
Hep kollarını aşağıda ve önde tutmaya gayret gösteriyor. Ve bu bölgedeki yara yumuşak doku seviyesi üç haftada iyileşiyor. Kemik seviyesi iki iki buçuk ayda iyileşiyor. Yani kemik kemiğe kaynama olayı iki buçuk ay.
Hı hı.
Bu dönemde hasta çok dikkatli oluyor. Göğüs korsesi kullanıyor. Tek taraflı hareketler yapmıyor. Ve ilk iki haftada e, banyo yapmasına pek izin vermiyoruz. Yara pansumanı tavsiye ediyoruz vesaire vesaire.
Evet, sizinle bağlantıları devam ediyor operasyondan sonra.
Aynen. Daha sonra daha sonra tabii hastalarımızı kontrole çağırıyoruz. Hastayı hastanın rehabilitasyonu Türkiye şartlarında cerraha ait.
<laughs> Evet.
Dış ülkede mesela Almanya'da rehabilitasyonu özel rehabilitasyon merkezleri yapıyor ve oradaki uzman kardiyologlar yapıyor. Türkiye şartlarında hastaları biz takip için, cerrahi kontrol için polikliniğimize çağırıyoruz ve burada iki üç defa kontrol ederek bu süreci aşıyoruz.
Devam ettiriyoruz.
Aynen.
Hocam, e, başarılı operasyonun sonrasında yine e, hastalarımızın kullanmamaları gereken ilaçlar var mı? Şöyle ki hasta şeker hastası olabilir, raporlu bir şeker ilacı, guatr hastası olabilir, raporlu bir tansiyon ilacı olabilir. Bu ilaçlarını kullanmaya devam edecek mi kalp ameliyatından sonra?
Mutlaka. Hastanın tabii hasta olduğu için belli bir hastalıkları var. Komorbidite diyoruz. Mesela şeker hastası. Senelerdir şeker hastası olan hastaların damarları daha çok oranda tıkanıyor. Ameliyat esnasında biz şeker oranı, şeker düzeyini ayarlıyoruz. Gerekirse insülin de yapıyoruz. Ama kendi kullandığı tabletleri devam ediyoruz ve taburcu ettiğimizde hastaya bu ilaçların kullanmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Guatr hastaları aynı şekilde. Bu hormonlara vücudun ihtiyacı var. Hatta bu guatr hormonları kalbiyle etkileyebiliyor. Biz e, ameliyat hazırlığında guatr değerlerine bakıyoruz. Ameliyattan sonra bu te- ilaçları tekrar başlıyoruz ve uzun süre kullanmasını tavsiye ediyoruz. Tansiyon ilaçları aynı şekilde. Hasta tansiyon ilacı zaten kullanıyor. Tansiyonun yüksek olması bu hastalığı tetkikliyor zaten. Ameliyatı bitirdiğimizden itibaren yeni bir düzenleme yapıyoruz. Kalp ilaçlarını yeniden ayarlıyoruz ve daha önce kullandığı ilaçları da e, ilave ederek hastanın kullanacağı ilaçları belirliyoruz ve bunları uzun süre hasta kullanması gerekiyor.
Evet.
Kullanmadığı takdirde Damar hastalığı ilerleyebiliyor. Kendi damarlarında daha fazla tıkanıklık olabiliyor veya bizim yeni koyduğumuz bypass damarlarında da tekrar daralmalar meydana gelebiliyor. Örneğin kolesterol ilaçları çok gündemde. Bazı doktorlar kolesterol ilacı kullanın diyor. Bazı doktorlar kullanmayın diyor. Biz e, ciddi bir damar hastasına mutlaka zayıflayacaksın, kolesterol düzeyini e, fi-, e, ayarlayacaksın.
Ayarlayacaksın.
Zayıflayamazsan, hareket edemezsen, spor yapamazsan kolesterol ilacı kullanacaksın diyoruz.
Evet. Hocam çok akıcı, çok güzel bir program oldu ama sonuna geliyoruz. O yüzden e, bir kalp damar cerrahisi olarak kalbimiz çok önemli. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi bu konuyla ilgili e, kalp hastalıklardan korkmamak lazım. En çok dünyada görülen hastalık kalp hastalığı ve ülkemizdeki uzmanlar nereye giderseniz gidin bu konuda çok deneyimli artık. Yani bir kalp krizinden önce veya sonra yapılan işlemler standarttır. Her yerde yapılıyor.
Hı hı.
Hiç korkmadan bir yakında bir uzmanınıza, ihtimal ettiğiniz birisine gidin. Bu uzmana muayene olun. Yani ne stent olsun, bypass olsun, ne olursa olsun bu işlemlerin başarı oranı çok yüksek. Hiç çekinmeden bu işlemleri yaptırabilirsiniz. Çünkü kalp krizi olduktan sonra, oluştuktan sonra hayatınızı kaybedebiliyorsunuz ve iş işten geçiyor.
Dönüşü zor.
Yani erken dönemde hekimlere başvurmanızı tavsiye ediyorum.
Hocam ilk programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
İnşallah ilerleyen programlarda bir kez daha görüşebilmek dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum size.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Efendim bu haftalık bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki hafta yepyeni bir hekimimizle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.